Of, bu ne lan?
Hayır açma. Bak birden açarsınız sanırsın. Yapabilecekler beni.
Her yerime koşma. Her yerime yedi bitirdiler beni.
Bana fotoğraf çekin.
Tamam.
Tamam. Çekiyor.
Ama önce oturarak.
Otur.
Önce oturarak.
Evet, ellerini nereye koyacaksın? Öyle yüzüne koyma, o yanları tut. Yanları tut.
Salıncak değil.
Evet. Bak.
Ama elim yandı.
Tutuyor gibi yap.
Biliyorum.
Aha, bak.
Tırnaklarını da değilsin olur mu?
Şu anda Mangal Dağı'na gelmiş bulunmaktayız. Mangal Dağı Milli Parkı.
Anneanne, mama, mama.
Evet, şu anda sol tarafımızda Sakarya.
Anneanne, oyun oynayalım. Oyun oynayalım.
Evet.
Sakarya, Sakarya.
Bakalım.
Sakarya.
Evet. Şöyle ne demiş? Şöyle okuyalım. Sakarya Meydan Muharebesi. Sus kız. Sakarya Meydan Muharebesi Mangal Dağı bölümü.
Ben konuşmuyorum.
Ama şey konuştu. Evet.
Anneanne oynat. Oynat.
Sakarya Meydan Savaşları'nın yapıldığı Mangal Dağı girişinden girdik. Şu anda yukarıya doğru tırmanıyoruz.
Sanki daha önce geldik biz buraya lan.
Hiç hatırlayamadım.
Aman.
Sarıkamış gibi dümdüz gece olduğu için o zaman.
Evet.
Önce şu şehitliğe bir bakalım. Ha, ileride sosyal tesis varmış.
Ne desin? Ne desin? Bir şey desin. Ben de çekirdek istiyorum demiş. Hayır kızım sen yiyemezsin demiş. Sonra da ben demişim şöyle, ben de şey sonra da illa ben çekirdek istiyorum demiş hadi.
Hayır, hayır kızım, sana çekirdek.
Hayır anneanne çekirdek istiyorum.
Çekirdek istiyorum ben de, çekirdek istiyorum.
Hayır sen.
Hayır kızım, sana yok, ablana var.
Hayır ben diyeceğim. Hayır olmaz. Sen daha küçüksün.
Evet.
Ablam doğruyu söylüyor de. De.
Nereye gideceğim? Ablan doğruyu söylüyor sana ondan sonra. Ablana göre.
Anne. Annesi hemen kırmış
Sakarya Meydan Muharebesi'nin bir bölümünün yapıldığı şu anda Mangal Dağı girişine gelmiş bulunmaktayız.
De. Çekirdek kırmış olur.
Ve Mangal Dağı şehitliği.
Anne. Çekirdek kıracağım sana.
Tamam al. Buraya atılmaz, bana ver. Nil tut.
Anne. Ya anne kalkma. Çekirdek kıracağım.
Ay ağzını sikeyim de in desem inmez. Tövbe estağfurullah. Da kaydediyormuş ne dersin.
Ne dedi?
Ne diyor ya?
Ne bileyim.
Ay atma, bana ver.
Şu anda Mangal Dağı'na gelmiş bulunmaktayız. Şu gördüğünüz tepe diriliş yolu 1 kilometre Mangal Dağı. Evet. Şu gördüğünüz yerde neymiş? Diriliş yoluymuş. Türbe Tepe diye geçiyor. 8 kilometre. İşte Mangal Dağı şu gördüğünüz yer. Diriliş yolu. Burası tabii bir şu anda yayla gibi. Yayla bitkileri var. Buraya sanırım böyle bir çalışma olmuş. Sonradan yıkılmış. Evet. Bu diriliş yolunda Yunan askerlerinin kaçtıkları şu anda yolu görüyoruz. 8 kilometrelik bir yol burası.
Mangal Dağı Şehitliği'nin bu civarda şu anda kimseyi göremiyorum kendimden başka. Tabii ki burası da Mangal Dağı Şehitliği. Bu şehitliğe girerken dua edecekler için böyle bir buraya çeşme yapılmış. Tabii dua edecekler derken insan yine de dua edilirken abdestli olması güzel bir şey, evet. Buraya böyle bir şeyler yazmışlar. Profesyonel fotoğraf ve video çekimi izine tabidir. Pek de anlamış değilim neden. Acaba neden böyle bir şey yapmışlar? Hiçbir anlamış değilim neden böyle bir şey yapmışlar. Şimdi ben böyle video çekiyorum, bakıyorum aklımda kalsın diye. Ziyaret ettiğim yerleri daha sonra izleyebileyim diye. Ne zararım olabilir ki bence? Bence böyle bir yazı yazmalarının sebebi şu, bence diyorum. Biraz bakımsız yaptıkları şehitlikler. Şehitliğin bakımsız olup olmaması şehitlerimiz için bir şey değil ama şehitlerimize saygı için çok iyi bir şeydir bakımlı olması. Hiçbir bilgi verilmemiş bu Mangal Dağı şehitliğinde. Nasıl olmuş, neden olmuş? Ya insan bir kitabe yazar ya böyle. Bunları yapmışlar, böyle bırakmışlar.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen gel 22 gün 22 gece burada savaş. Savaşın sonunda galip gel. Ama tamam, saygımız var, saygıları var ama böyle saygı olmaz. Daha güzel bir saygı olması lazım. Yollara koymuşlar tabelalar. Biraz zor geliyorsun. Minik minik yazılar yazmışlar. Şimdi ben video çekiyorum diye. Yani video çekmenin ne şeyi var ki yani? Ticari kazancım mı var benim burada? Yok. Keşke olsa da video çeksem. Cezaya katlansam. Katlandığım cezalardan dolayı buraya para harcasalar keşke. Evet, şuraya bir kitabe yazmışlar. Evet. Şöyle ben videosunu çekeyim sizlere. Daha sonra yine videomda ben de buradan okuyup tekrar sizlere bilgi vermek üzere şu anda videosunu çekiyorum bu kitabe için. Mangal Dağı şehitliği ile ilgili bilgi için. Evet. En sonunda göğüs göğüse çarpışmaların, kahramanca verilen mücadelelerin yaşandığı Mangal Dağı muharebelerinde 10 Eylül Cumartesi günü 5. gruba bağlı 3. Süvari Tümeni tarafından ele geçirilinceye kadar 1000'den fazla Türk askeri şehit düşmüştür. Mangal Dağı muharebelerinde şehit olan Mehmetlerin 63'ü bu şehitlikte yatmaktadır. Buraya gördüğünüz gibi çok uzak yoldan geldim. Aşağı yukarı bir gün önce çıktım yola. Buraya gelmek için. Buradan sonra yolum ilk defa bir ilin bu Sakarya Meydan Savaşları neticesinde şehit düşen askerleri için yapılmış şehitlik bulunmaktadır bir ile ait. O da Giresun şehitliği. Bundan sonraki durağım Giresun şehitliği olacaktır. Tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de Giresunluyum doğumum, büyüme. Büyüme derken 13 yaşına kadar Giresun'un Saraycık ilçesinde büyüdüm. Evet.
Hadi.
Sen git, biz geliyoruz. Bence onlar yırtar bacaklarını, tırmanma daha fazla, yeter o kadar. Aferin, gördün mü ablana bak ne güzel tırmanmış. Az kalsın dikenler de yırtacak ablanı.
Anne şunlara tırmanacaktım. O ta tepeye tırmanacaktım ama nasıl gireceğimi bilmediğim için tırmanmadan vazgeçtim ve her yerimi yere yapacaktı.
Evet.
Çizik
Bak daha görüyor musun? Bak şey daha yani bu 7 kat 7. Sadece bunlar gün yüzüne çıkartılanlar şu anda.
Başka müzeye gidiyoruz değil mi?
Hı.
Mecbur başka.
Sabri 7 kat der ki anlamadım ben.
Bir sene gelmiş bir insanlar topluluğu şehri kurmuş.
Anne mecbur başka müzeye gidiyoruz.
Hı.
O şehir yıkılmış, şey yapılmış, üstü kapanmış. İkinci gelenler onun üzerine binalar
Mecbur başka müzeye gidiyoruz.
Ha.
yapmışlar falan.
Anne mecbur başka müzeye gidiyoruz.
Hı. Evet. Evet.
Anne bu otel kaç merdivenli söyler misin?
Herhalde 1000 merdiveni var.
Diğerini.
Onda da mı var? İşte buralar tarihi yerler. Ters mi girmişsiniz dedi.
Yok fark etmez. Tabii bir gezi şeyi oluyor bazen. Bizde de fuarları gezerken bir şey biz de çeviriyoruz. Öyle geziyoruz, şey olmaz.
He.
Fark.
Anne.
Hı.
Ay, anne.
Gel.
Anne.
Evet, anneannem.
Ay annesi.
Evet. Yanlışlık oldu birazcık.
Sen duymadan da yanlışlıkla söylemiştim.
Evet, olabilir.
Ay. Anneannem doğru söylüyor.
Annenden neyi doğru söylüyor kızım?
Elini tutan düşer. O kendi yürüyemez.
Evet düşer. Evet o yürüyemez.
Şöyle yürüyemeyeceğim.
Tamam.
Anne geldik mi?
Daha gelemedik. Daha çok var. Bu merdiven değil, düz yürüyeceğiz.
Merdiven mi?
Gel.
Sonra merdiven var mı?
Vardır olabilir. Merdiven bu. Olabilir.
Anne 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 bu soru. Anne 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 anne.
Efendim, efendim torunum.
Ben çıkacağım burada.
Bak Hatice kuş kovucu. Kuş kovucu bak.
Ben çıkacağım burada. Ne zaman o dedi?
Biraz sonra gideceğiz.
Bak bunlar burada bulunmuş işte bak.
Anne.
Ama yazık, niye kuşkovucu takmışlar?
Ama kaka yapıyorlar ya. Oralara kaka yapıyorlar Hatice.
Ama bunlar öldürür hayvanları ya.
Yok kaka yapıyorlar ya olmaz.
Batıyor çok fena.
Ama yapacak bir şey yok. Sonra buralara kaka yapıyorlar ya.
Görevli yok, nerede sesi?
Burada kameralarla bak kamera var orada görüyor musun?
Evet.
Kameralarla korunuyor.
Buralardan da bol kafaları çıkar buralar.
Bu kafa mı?
Evet o kafa, bu kol. Bunlar burada da var.
Kafa mı?
Gördün mü?
Dönünce ne zaman? Anneanne?
Varacağız biraz sonra.
Daha merdiven var mı?
Biraz var galiba.
Oradan doğru dolaşıp geleceğiz aşağıya.
Ne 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 ne?
Aa, yoruldun mu sen?
Evet.
Ablan taşıyor mu seni kucağında? Teşekkür etmen lazım ablana.
Artık taşıyorum.
Taşıyor ablan seni.
Taşıyordum, elini yürüyordu ama yoruldu artık.
Annenle gideceğim ben tabii. Otele gidersek babaannem gelip seni alamaz ki o zaman. Onun için gidiyoruz. Babaannem.
Anne dün gittiğim Hele gidelim.
Ama
Gidelim kalalım.
tamam da hayatım gelip babaannen alacak ya seni. Sen yarın denize gitmek isteyeceksin.
Yuppi bir babaannem söylüyor.
Evet, yarın da denize gitmek isteyeceksin sen.
Ama bir şey söyleyeceğim. Babaannemiz kimdi o ben bilmiyorum. Yüzünü tanımıyorum.
Uy sabri bu.
Ablam sana tanıtır.
Ablam tanıtır sana babaanneni. Aa, tanıyorsun ya sen babaanneni. Sen de tanıyorsun ya. Gördün mü sen babaanneni?
Bu tanımıyormuş, ben tanıyorum.
Ablam sana tanıtırır babaanneni. Ablam baban kimin babaannesi?
Tamam,
Evet, gitmiyorum.
tamam. Diye.
Aa, ağlama, daha batmayacak, burada yokuz. Gel.
Üzülecek bir şey değil, acıtmıyor. Üzülecek bir şey değil ki.
Evet.
Acıtmıyor.
Evet, hemen anneannesi çıkartıyor, onun için üzülmene gerek yok bebek ablan için.
Evet.
Ablan çok güçlü bir kız çünkü.
Evet.
Her şeyi aşar.
Acımıyor hiç.
Acıyordur ama aşabiliyor ablan. Her şeyi aşar senin ablan.
Hayır. Anneanne acımıyor.
Acımıyor mu?
Hı.
Tamam. Şuradan otsuz yerden gel.
Tüm yerden geliyor.
Hı hı, evet.
Ne?
Şimdi niye ağlıyorsun bebek?
Anneannemi istiyorum.
Kimi istiyorsun?
Annemi.
Anneniz İstanbul'da kaldı. Anneniz İstanbul'da kaldı, babanız da. Ablana sor da bak. Ama alacaklar sizi, üzülmeyin.
Bak ne kadar.
Biz kalkıyoruz. Bak ablan amcalara iyi davranmıyor.
Ne?
Ne oldu?
Ben de istiyorum.
Ama sen amcaya iyi davranmadın, ona merhaba demedin. Tokalaşmadın. Sonra ismini söylemedin, onun için ablan söylediği için verdi. Dedi ki çok dedi kıymetli bir çocuk bu dedi.
Senin ismin yok. Hayır.
Var ya senin ismin Melek ya ablan sana isim koydu.
Evet.
Sen küçüksün.
Biz seçeriz.
Seç. Biz seçeriz seni.
Ablan seçer.
Ablan seçer.
Evet. Hayır hayır ben seçerim.
Hayır hayır ablan seçer.
Ama hayır seçerim.
Aa, almak yasak. Ceza kesiyorlarmış. Bırak anneciğim. Anneciğim at yere, ceza kesiyorlarmış. Gel.
Yine görüşürüz.
Evet.
Hayır ben de dokunacağım.
Ay, yasakmış işte.
Dokunamazsın.
Yasak yasak.
Dokunamazsın da.
Dokunamazsın ablası, anlatsana neden. Burası tarihi yer, tarihi yer.
Onu tabii ki.
Bak burası Midas anıtı.
Ama sen yeni tamam mı?
Daha önce gittik, hatırlıyor musun Hatice?
Çünkü gerçekten içemez üstüne dök.
Midas, Midas görüyor musun? Gördün mü Hatice?
Hı hı.
Midas'ın anıtı. O da o Midas yaptırmış bunu, şu Midas.
Ha. Şimdi o adam o dağın altında öyle yer yaptırmış, orada yatıyor öyle mi?
He.
Sabri önce bunu